Sorular için rasyonel yararına teşekkür ederim. Sürtünme katsayısı 0,5 yatay düzlemdeki K ve D cisimleri kütleleri 2 ve 3 kilogramdır. 40 Newton'luk kuvvete çekildiğinde ip gerilmesi ne kadardır denilmiş. Sürtünme katsayısı ikisi için aynı olduğu için bunu almamıza gerek yok. Bunlar aynı doğrultuda. Aynı doğrultuda olduğunda ip gerilmesinde orantı kuruyorduk. Yani şu F kuvveti ne kadarmış bizim için? 40 Newton. 40 Newton kaçı çekiyor? 5 kilogramı çekiyor. 5 kilogramı çekiyorsa şu 2 kilogramı çeken T ne kadardır? 2 kilogramı çeken ip gerilmesi ne kadardır? Bu bunun kaç katı? 8 katı. 8 katı T eşittir. Kaç olacaktır buradan? 16 Newton kadar bulunmuş olacaktır. Şekildeki düzenekte duvar ile 5 kilogram kütle arasındaki sürtünme katsayısı 0,5'tir. Cismin ivmesi ne kadardır? Şimdi bu sorularda ilk önce bakmamız gereken şey hareket doğrultusu. Şimdi bu doğrultuda hareket edemeyecek. Yani duvarı delip böyle bu şekilde hareket olmayacak. O zaman hareket nasıl olacak? Düşey doğrultuda olacak hareket. Hareket şöyle düşey doğrultuda olacak. Biz düşey doğrultuda için F net eşittir M çarpı A'yı yazmalıyız. Şimdi düşeyde bunun ağırlığı var. Şöyle aşağıya doğru ne kadar? 50 Newton kadar var. Şimdi ters tarafa doğru ne oluşacak? Sürtünme kuvveti oluşacak. Şöyle yazıyoruz. F net eşittir M çarpı A'yı. Net kuvvet yerine 50 eksi Fs yazacağım. Eşittir M çarpı A. 5 çarpı A. Buradan A'yı bulacağız. Şimdi sürtünme kuvvetini buluyoruz şurada. Sürtünme kuvveti K, F dikti. K ne kadar? 1 bölü 2. Dik bastıran kuvvet ne kadar? Şu 30. Dolayısıyla buradan sürtünme kuvveti eşittir. Ne kadar çıkacaktır? 15 Newton kadar olacaktır. 50 eksi 15 eşittir 5 çarpı A. Burası 35 eşittir 5 çarpı A. A eşittir buradan 7 metre bölü saniye kare olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Kütleleri M ve 3M, X, V kütleleri serbest bırakılıyor. Yere çarpma hızlarının oranı. Şimdi süre veya hız orantılıydı yüksekliğin kareköküyle. Şimdi buna baktığımızda yükseklik 3, bunun buraya çarpma hızı kök 3 ile orantılı. Burada yükseklik 2, bunun buraya çarpma hızı kök 2 ile orantılı. Yani kök 3 bölü kök 2 yapmalıyız. Eşleniği çarparsak cevap Bursa gibi çıkacaktır. Yerden h yüksekliğinden 30'luk hıza yatay fırlatılıyor. Yere çarpma hızı 50 oluyor. Yatay hızımız değişmiyor. Şurası kaçtı? 30. Yere çarpma hızı 50 olduysa şu düşey hızının kaç olması gerekiyor? 40 metre bölü saniye olması gerekiyor. Yatayda alınan yol yatay hızla süreyi çarpıyorduk. Şu yatay hızımız 30. Süre için şu düşey hıza bakıyoruz. Serbest düşmeden hız her saniye 10 artacaktı. 40 olduğuna göre burada kaç saniye geçmiştir? 4 saniye geçmiştir. Öyleyse yatayda alacağımız yol neye eşittir? 120 metreye eşittir.
Yatay sürtünmesiz yolda sabit 8 metre bölü saniye hızla ilerleyen 5 kilogram kütleli cisim duvara dik olarak çarpıyor. Aynı hızla geri dönüyor. Duvara uygulanan itme nedir? İtme neydi? F çarpı delta T'ydi. Şimdi soruya baktığınızda burada ne yok? F yok. Süre yok. Öyleyse biz bunu nereden bulacağız? İtme neye eşitti? Aynı zamanda momentum değişimine eşitti. Biz momentum değişiminden ne yapacağız? Bulacağız. Bunun momentumu ne kadar? 5 ile 8'i çarptık 40. Bu ilk momentum 40. Çarptı geri gitti aynı hızla. Son momentum da neye eşit olacak? 40'a eşit olacak. Başlangıçları birleştirdik. İlkin ucundan sonun ucuna gidiyorduk. Şurası bizim için momentum değişimi. Yani 80. Bu aynı zamanda neye eşittir? İtmeye eşittir. Sürtünmesi önemsenmeyen yatay düzlemde 4 ve 6 kilogram kütleli cisimler şekildeki hızlarla hareket ediyorlar. O noktasında çarpışıp yapıştıklarındaki ortak hızı ne olacak deniliyor. Önceki momentum neye eşit olacaktı? Sonraki momentuma eşit olacaktı. Çarpışmadan önceki momentum çarpışmadan sonraki momentuma ne olacak? Eşit olacak. Şimdi önceki momentumda şununla şunu çarptık. Şöyle yatayda ne kadar momentumumuz var? 20. Bununla bunu çarpacağız. Düşeydeki momentumumuz 5 bölü 2 ile 6'yı çarpıyoruz. 15 kadar. Bunlar birbirine dik. Vektör olarak bunları topladığımızda bu şekilde momentum ne kadardır? 25 kadardır. Önceki momentumumuz 25. Çarpıştık, yapıştık. Şöyle bir kütle oluşturduk. Biz ne kadarlık kütle oluşturduk? 10 kadarlık kütle oluşturduk ve şuradaki V ortağı bizden istiyor. 10 çarpı V ortak diyoruz sonraki momentum için. Buradan V ortak hız eşittir. Kaç olmuş oluyor? 2,5 metre bölü saniye kadar olmuş oluyor. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere.